Garip bir köyde yaşayan Ahmet isimli bir köylü, genç yoksulluğun ve garibanlığın verdiği olumsuzluklarla evlenememiş ve bir iş sahibi olamamıştır. Ahmet köy işleriyle ve hayvancılıkla uğraşırken bir yandan da ata dostu olan Mehmet'le define aramaktadır. Bu çılgın ikili hem hayvanları beraber otlatır ve her zaman vakit geçirirlerdi. Ahmet'in gönül yarası Ayşe, köyün ağasının kızıdır Ayşe. Biraz şehirlere özenip açık saçık giyinen bir köy orospusudur. Öte yandan ise amı hiç görmemiş olan Ahmet Ayşe'ye bayılır, her akşam Ayşe'yi düşünerek otuz bir çeker. Ahmet ve Mehmet çoban olduklarındandır ki her hayvanları meraya çıkardıktan bir saat sonra eşekleri olan kancık gürbüzü değişerek güzel bir sikerlerdi. Ahmet her gürbüzün arkasına geçtiğinde Ayşe'yi düşünür ve hayal ederdi. O buna çok zevk verirdi. Bir gün pınarın başında Ayşe su doldurken Ahmet dayanamayıp Ayşe'ye aşkını söylemiş ve içindeki her şeyi onunla paylaşmıştır. Ayşe, Ahmet'in bu sevgisine düzelmiş ve Ahmet'e gönül vermiştir. Amını götünü açıp gezen Ayşe artık namuslu tavırlarıyla Ahmet'le evlenip her gün yarak yemek istiyordu. Ayşe'nin geçmişi bakkal Rüstem'in oğlu İlyas'la çok pisti. Her akşam evden kaçar. Bakkalda İlyas Ayşe'yi güzel bir sikerdi. Ayşe de doyumsuz bir karıydı. Garibim Ahmet'in hiç bu konulardan haberi yoktu. İlyas'la da arkadaştı Ahmet. Ahmet ve Mehmet defineye gidecekleri gün yolda konuşurlar. Ahmet la Mehmet şart olsun, o karıyı alacın karım edecin. Mehmet, sana da bu yakuşu gülüm Ahmet. Emme İlyas Gil'in bakkaldan gece vakti çıkarken gözükmüş Ayşe. Ahmet, yalan bunlar aa Mehmet. Karı düzgün karı inanma. Mehmet, Ahmet düğün gecesi şeftali değil de açılmış döngel gibi mal bulusan bil ki İlyas parlamıştı, ben daha da bir şey demem dedi. Konuşma devam ederken ikisi de kazacakları yere doğru giderler.
Vardıklarında işe başlayan ikili yine elleri kolları boş köyün yoluna geri dönerler. Eve girecekken Ahmet'in aklına Ayşe gelir ve Ayşe'nin odasının camına gider taş. Atar Ayşe, dışarı çıkar Ahmet. Seni isteyeceğim artık Ayşe, dayanamaz oldum. Sikimin sapı keser sapı gibi oldu. Her gece Ayşe, iste beni deli Ahmet'im. Her gece kenarları balon olmasından gına geldi. Yar beni baltanın odunu yardı gibi sonra. Ahmet evin yoluna dönerken Ayşe'nin balon gibi olan amı aklından çıkmamaktadır. Artık bu hasrete dayanamayan Ahmet anne ve babasına konuyu açar Ahmet. Aa buba vurulmuşum. Ahmet'in babası, n'oldu gene amına koduğumun oğlu Ahmet'in annesi. Aa herif uşağa ettiğin lafı beğeniyon mu hiç Ahmet'in babası? Ne yani yalan mı söylüyoruz burada? Her gece nacak gibi yarmıyoruz mu agarı der. Ahmet, aa buba ben Durmuş ağanın kızı Ayşe'ye sevdalanmışım der. Ahmet'in babası, la acımızdan ölüyoruz amına kodumun eniği bir de senin amına mı bakacağız der. Ahmet, ana Ayşe'yi ya isteriz ya da sikimi tam kökünden keser atarın der. Ahmet'in anası, tamam oğul dedin olsun varam isteyem der. Ahmet konuşmadan sonra yata yatmış ve Ayşe'nin hayaliyle iki posta otuz bir çekmiştir. Tabii ki azgın Ayşe evde keser, sapı gibi diyen Ahmet'in hayalini kurup kömürlükten aldı. Keser sapını amına sokup sokup çıkarmaktadır. Gün ağarır ve Mehmet'le Ahmet hayvanları otlatmaya Güllüm boğazına yola çıkarlar. Her gün rutinde eşek siken Ahmet bugün sikmiyordur ve Mehmet'in dikkatini çeker. Mehmet, Ahmet yarak mı kalkmıyor oğlum, n'oldu sana der. Ahmet, kendimi Ayşe'ye saklıyorum, düğün gecesi amıda götüde bir etmezsem gel, beni kes der. Mehmet, am diye göbeğe falan sokarsın, vallahi görersin günü der. Ahmet, poyra gibi açmazsam adam değilim, aa Mehmet der.
Konuşmadan sonra eve dönüş başlar, bu akşam büyük gecedir. Ahmet Ayşe'yi istemeye gidecek ve am sevdası artık son erecektir. Eve gelen Ahmet hazırlıklar yapılmış, her şeyin hazır olduğunu görünce çok mutlu olur, siki pantolona sığmaz, kalbi göğsüne dar gelir. Evde haberi alan Ayşe'nin amı sulanmış, göğüs uçları semsert olacaktır. Tek hayali Ahmet'in kocaman yarağının olmasıdır. Durmuş ağanın evinin önüne gelen Ahmet'in ailesi eve buyur edilir baba. Merhaba Durmuş ağa, dünür olmaya deliği doldurmaya geldik der. Durmuş, merhaba Halil Efendi, görecüz bakam der. Ayşe köylü yırtmacıyla Ahmet'in dikkatini iyice çeker. Ahmet oracıkta Ayşe'nin kilodunu yırtıp amı sikmek ister ama her şeyin bir vakti vardır. Ayşe'nin babası bir öfkeyle ayağa kalkar. Durmuş ağa, siktirin gidin evimden, yiyecek ekmeniz yok. Götünüze donunuz yok. Güzeller güzeli kızı almaya gelmişsiniz dalyaraklar. Hele ağzında diş kalmamış amına kodumun oğlu bu karı. Sana yar olur mu? Der ve Ahmet'in babası Ahmet'i döverek eve götürür Ahmet'in babası. Amına kodumun uşağı, bizi rezil kepaze ettin. Bir malı parla, önceden bize vermek zorunda kalsın, bu duruma düşmezdik der. Ahmet eve gelince babasının dediklerini unutmaz. Aklındaki Ayşe'yi samanlıkta cayır cayır sikecektir ve Ayşe onun olacaktır. Ahmet artık gözü karartmış yarağı keser, sapı gibi yapmış, her şeyi göze almıştır koşarak ata dostu olan Mehmet'in yanına gider, Mehmet'e durumu anlatır ve artık yarak kilottan çıkmıştır, o am bu gece sikilecek ve Ayşe Ahmet'in olacaktır. Plan hazırlanır, Mehmet samanlığın önünde gözcülük yaparken Ahmet malı sikecek ve kupayı kaldıracaktır. Her şey planlandı, üzere yapılır. Ayşe ikna edilir ve Ahmet'le Ayşe samanlıkta buluşurlar. Ahmet'in keser sapı dedi malzeme. Heyecandan fasulye tomurcuğundan farksızdır. İşi bilen Ayşe amı götü açar, bacakları kaldırır Ayşe. Vur artık Ahmet, gir içime der Ahmet. Çok kötü bir durumdadır. Heyecandan siki kalkmayan, kafası çalışmayan bir salak olmuştur. Bunu gören Ayşe iş başa düştü deyip lollipop gibi almıştır Ahmet'in malı ağzına.
Ama garibim Ahmet am mı gördü, hemen boşalıvermiştir. Buna kızan Ayşe, tabii ki de gerçekleri öğrenince, Ahmet'in yarada küçük gelince, Ahmet'e Rüstem'in İlyas'a mı parlar, iki de pantol dikerdi, bacakları tir tir titredirdi seni, amkoğlu diye çıkışır. Ahmet utancından koşarak Mehmet'in yanına gitmiştir. İlyas'ın Ayşe'yi siktine emin olan Ahmet'in hayalleri yıkılmış ve erkekliğini sorgulamaya başlamıştır. Mehmet, parladın mı, Ahmet'im yardın mı meşeyi ortadan ikiye diye sorar Ahmet. Iıı der. Mehmet, hay senin amına koyayım elek ederim diyordun, ya öyle olmuyormuş dimi dalyarak der. Ve ikisi de eve dönerler. Artık Ahmet'in Ayşe aşkı ölmüş, eşek aşkı başlamıştır. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.